Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte lodos dalları ve kavanoz kapaklarından harika bir geri dönüşüm yapacağız. Tam bir Ege ruhunu yaşatacağız. Beyaz ve mavi tonları. Gördüğünüz gibi lodos dallarımız var, mavi renklerimiz var. Yine zemin boyama yapacağız ve tabii ki karbonatımız var. Daha önceki çalışmalarımızda da biliyorsunuz karbonat ve boyayı karıştırarak boyama yapıyoruz. Böylelikle akrilik boyayı her türlü her alanda kullanmış oluyoruz. Daha öncekinde de biliyorsunuz camda denedik. Çok da başarılı olduk. Hemen beyaz zemin kullanacağım için ben beyazıma karbonatı karıştırdım. Ve ne yapacağız? Dedik ki geri dönüşüm kavanoz kapaklarından. Aslında kavanoz kapağımız beyaz ama yine de bir zemin yapmamız gerekiyor üzerini boyamamız için. Şu anda beyazla beyaz zemin yaptığımız için çok gözükmüyor. Hemen boyayı sürdükten sonra fırçayla süngerle yediriyoruz. Neden süngerle yediriyoruz? Çünkü ne kadar da olsa fırça boyayı yayıyor ve zeminimiz cam gibi düşünün. Camda da dağıldığı için boya. O yüzden sünger onu oraya monteliyor resmen, yapıştırıyor da diyebiliriz. O yüzden süngerle kullanmanızı tavsiye ederim. Siz de yaparken fark edeceksiniz bunu zaten. Hemen kavanozlarımızın ortasını buluyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Daha muntazam ve düzgün bir çalışma çıkması için. Biliyorsunuz her zaman söylüyorum. Önce işaretleyelim, yerlerini belirleyelim. Daha sonra boyama yapalım. Şimdi ben yuvarlak boyayacağım ortasını kapağımın. O yüzden önce yuvarlak boyutumu seçtim. Görüyorsunuz birçok ebatta var yuvarlak. Ben önce ebatımı belirledim. Siz bir para koyup çizip içini boyayabilirsiniz. Böyle bir cetveliniz ya da bir yuvarlak aletiniz yoksa elinizle de çizip yapabilirsiniz. Ben elimdeki malzemeyi değerlendirdim tamamen. Kenarlara gelmesi için dikkat ediyoruz. Tabii ki tam olarak sünger ulaşmadığı yerleri de sonra yeniden elimle rötuş yaptım. Şimdi etrafına kalemin arkasıyla ebat ebat küçüklü büyüklü yuvarlaklar yapacağız ve mavinin tonlarında yapacağız bu yuvarlakları.
Önemli olan yuvarlakları yaparken yuvarlağımızı elde edebilmemiz. Neyle yaptığınızın bir önemi yok. Kalem markası olur. Dediğim gibi biraz önce parayla olabilir, bozuk paralarla. Her şeyle değerlendirebilirsiniz bunu. Hemen şimdi kalemi temizledim ve başka bir renge geçtim. Herhangi bir ölçü yok, bir sınır yok. İstediğiniz gibi gözünüze hoş geldiği kadar noktalama, yuvarlak ekleyebilirsiniz kapaklarınızın üzerine. Elinizde başka ebatlarda daha büyük kapaklar varsa onlarda da yapabilirsiniz. Ben tamamen böyle hanımların bildikleri gibi mutfakta, kavanozlarda kullandığım kapakları atıyordum hep. Ama sadece değerlendirme amaçlı bunlardan çok güzel bir şey olacağını düşündüğüm için yapıyorum ve gerçekten çalışmanın sonunda siz de diyeceksiniz ki bu kapakları keşke atmasaydım. Aralara küçük küçük noktalar ekliyoruz. Şimdi ahşap boncuklarımız var. Kapaklarımızı lodos dalları ile birbirlerine monte ederken aralara dekoratif görünmesi için ahşap boncuklar ekleyeceğim ben. Ama tabii ki elinizde bu malzeme yoksa başka bir şey de ekleyebilirsiniz. Ya da bir şey eklemeseniz bile zaten çalışmamız, kapaklarımız çok güzel ve çok renkli oldular. Böyle de değerlendirebilirsiniz. Boncuklarımız kuruduktan sonra hemen ortalarına bir tane daha yuvarlak ekliyoruz. Tamamen bunu derinlik katmak için yapıyorum. İsterseniz siz başka, yani şöyle ki ben bir kat bir kat daha küçülterek içindeki yuvarlağı ekledim. Ama siz o büyük yuvarlağın içerisine isterseniz birkaç tane noktada ekleyebilirsiniz. Hemen lodos dallarımızı bağlamak için deliyorum. Matkapla çok kolay deliniyor lodos dalları. Bunu daha önceden yorumlarda da sormuşlardı. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Herhangi bir çatlama ya da kırılma da olmuyor. Şimdi lodos dallarımızın uçlarını renklendireceğiz, boyayacağız. Boyanın taşmaması, düzgün bir çizgi halinde olması için, biliyorsunuz yuvarlak silindir halinde olduğu için ister istemez boyarken kayabiliyor. O yüzden bantlayıp bir sınır belirliyoruz.
Lodos dallarını da ben büyüklü küçüklü kullandım. Hepsini aynı ebatta kullanmadım. Elinizdeki lodos dallarına göre siz de istediğiniz boyutta kullanabilirsiniz. Lodos dallarımızı da kuruduktan sonra hemen bantlarını çıkartıyoruz. Ahşap olduğu için çok uzun sürebiliyor kuruması. O yüzden biraz daha önce isterseniz lodos dallarınızı boyayıp daha sonra kapakları da devam edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bütün malzemeler yerini aldı. Şimdi birleştireceğiz malzemelerimizi. Hemen üzerine mavi boncuk ekledim. Muhakkak hep söylüyorum, çalışmanızı yapmadan önce bir deneme yapın. Yapıştırmadan, kesmeden önce. Bu arada ben ipimin ucunu bantladım. Daha kolay, şimdi göstereceğim. Daha kolay geçmesi için. Çünkü çok zor oluyor, hasır ip açılıyor. Muhakkak bunu siz de deneyin. Gördüğünüz gibi çok daha kolay ilerledim bundan sonra. Bir kavanoz kapağının bu kadar da güzel bir geri dönüşüm olması gerçekten çok hoş. Hemen büyük kapağımızı da geçiriyoruz. Burada herhangi bir kayma yapmaması için ben büyük kapakta burayı sıkıştırıyorum ve sabitliyorum. Tekrar büyük kapağın altında başlayacağım ki kapaklarda düşme yapmasın. Ayrıca en alta ağırlık yapıp kasma yapmaması için bunu büyük kapakta bağlamanızı tavsiye ederim. Çünkü üzerine asacağımız için üzerine ağırlık yapacak diğerleri ve küçük kapakta sabitlememiz en güzeli. Diğer lodos dallarımızı da ekliyoruz. Aslında malzemeniz varsa aralara ahşap boncuk biraz daha ekleyebilirsiniz. Ben tamamen dediğim gibi bir geri dönüşüm, elimdekileri değerlendirme amaçlı yaptığım için ve biraz daha sadeliği tercih ettiğim için de diyebilirim. Böyle yapmak daha hoşuma gitti. Hemen şimdi deniz kabuğumuzdan sabitleyeceğiz.
Aynı zamanda deniz kabuğunu da matkapla deldim. O da çok daha kolay delinebiliyor ince kabuk olduğu için. Kesinlikle bu cins kabuklar asla çatlama ve kırılma yapmıyor. Gördüğünüz gibi bütün parçalarımızı birleştirdik. Şimdi kavanoz kapaklarının üzerindeki aralara küçük küçük noktalar koyuyorum ki daha da derinliği artsın ve daha da güzel olsun. Bunları ekledikten sonra da çalışmamızı toparlamış oluyoruz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yapmamı istediğiniz başka çalışmalar varsa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.